Aa, yardım edin. Aa! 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 Al bakalım serseri. Ha. <gasps> Harika. K Keçi Evi. Hey, kimse var mı? Oo, kekten duvarlar. Hey. Peynirden bir fırın. Hmm, çok lezzetli. Yolda karşılaştım üç harika keçi. Kolları, bacakları hepsi çok güzel. Biz keçi, keçi, keçi. Çok tatlı keçileriz. Yusufçuk ya da güve gibi. Tüm dünyayı dolansam bizim gibi bulamam. Ram tiram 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 tiraram. <gasps> Güzel evimizi kim yedi acaba ha? Hadi bunu yapanı bulup yakalayalım ha? Hadi bulalım. Nereye saklanacağım, nereye? Siz içeri bakın. Ben buraya bakacağım. Tamam tamam. Ha? Ha. Nerede? Burada kimse yok. Burada kimse yok. Ha, yiyip kaçmış. O zaman güneş batmadan evi onarmamız lazım.
Kütük ve tuğladan inşa etmiyoruz. Yapıyoruz, yapıyoruz. Krep ve pankekten. Ve herkes çok temiz.
Bu büyük bir artı.
Ve görünüşe göre çok lezzetli. Tram tiram tram tiram tram tiram tiram tam. Tüm dünyayı dolansan bizim gibi bulama. Tüm dünyayı dolansan bizim gibi bulama. Tram tiram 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 tiraram. Ay. Kızlar, ya hırsız geri gelirse? Nöbet tutacağız. Pekala, zaman ilerliyor. <gasps> Oh, kızlar, bunu duydunuz mu? Kütük gibi uyuyorsunuz. Ee, bu kadar yerseniz böyle olur. Hah. Gidin, gidin kızlar. Hiçbir düşmanın girmesine izin vermeyeceğim. Hı hı. Yanılmıyorsam iki dakika içinde uyuyacak. Burada kimse yok. Burada kimse yok. Oh. Oh. Şimdi keçi uyursa hemen kaçacağım. Uyu uyu güzel keçi, sana ninni söylerim. Uyu uyu güzel keçi, tatlı rüyalar görsen. Uyu uyu güzel keçi, tatlı rüyalar sana. Elveda keçiler. Teşekkürler ev. <gasps> Ne yapacağım şimdi? Aferin keçi, aferin. Hani hiçbir düşman geçemeyecekti. Sana demiştim. Bırak da evi o onarsın. Bu iş görür.
Anneciğim. Kızlar. Oh. Kızlar, ben güveneceğiniz biriyim. Bunu yapabilirim. İnanın bana.
Kibir bir keçide en sevmediğim şeydir.
Ne? Ne kadar da güzelim. Uyu uyu güzel bebeğim. Uyu güzel keçicik. Sana ninni söylerim. Güzel rüya gör keçi. Sana ninni söylerim. Güzel keçi uyu sen.
Uyan. Uyan seni akıllı. Evet, dök hadi.
Kızlar, yemin ederim sadece biraz uyudum.
<gasps> Yine duvarda bir pankek kayıp işte. İkinizde de akıl yok. Siz gidin çalışın. Ben gözcü olurum. Gidin, gidin, gidin.
Hah, o yaşlı sağır keçi hakkında neye güvenilir ki?
Hiçbir şey.
Uyu, uyu güzel keçi. <gasps> Sana ninni söylerim. Güzel rüya gör keçi. Sana ninni söylerim. Uyu güzel keçicik.
Aa!
Aa!
Aa, yakaladım seni akıllı bıdık.
Sana ninni söylerim.
Kızlar, bu bir oğlan. Oğlan değil ama aynı vahşilikte.
Kovmayın beni keçiler. Bütün bunlara niyetim yoktu. Hiç kimsem yok, evim yok. Üç gündür yemek yemedim, içmedim. Acıyın bana, sizle yaşamama izin verin.
Size yardım edeceğim. Evimizi yedin. Bizi kandırdın. Şimdi de burada yaşamak mı istiyorsun? Git buradan.
Bir de evi yağmala. Seni küçük canavar. Hala şansın varken kaç.
Küçük kızla başa çıktık ha? Bu haydutlar ne planlıyor?
Kurtlar! Koşun keçiler! Kaçın! Kendinizi kurtarın! Kaçın! Kaçın! Aa! Kaç oğlum! Aa! Buraya gel! Buraya gel! Senin adın ne kahraman?
Mısır çiçeği. Ha, tamam çocuğum.
Burada, kal ve bizle yaşa. <laughs> Yolda karşılaştım üç harika keçi. Kolları, bacakları hepsi çok güzel.
Biz keçi, keçi,
keçi. Çok tatlı keçileriz.
Yusufçuk
ya da güve gibi. Tram tiram, tram tiram, tram tiram tiram tam.
Tüm dünyayı dolansan
bizim gibi bulamam. Tüm dünyayı dolansan bizim gibi bulamam. Tram tiram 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 tiram.
Buyurun ziyaret edin.